Vuku.
Vuku doğru cevap. F.
Tarife.
Tarife doğru cevap.
Nail.
Ne?
Nail olmak.
Nail olmak doğru cevap.
Akıp gitmek.
Akıp gitmek doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinde dördüncü finalistimizle beraberiz. Ayşe Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Rutin güzel geçti. İyi tepkiler aldık.
Çok güzel. Oh, hayırlı olsun.
Tekrar karşınızdayız. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ayaklarım titriyor inanın.
Gerçekten mi? Bu geçen seferkinden daha mı heyecanlısın?
Daha heyecanlıyım inanın ki ayaklarım titriyor.
Aa. Aa.
Yani Nevin Hanım'dan sonra burada olmak <laughs> gerçekten çok zor.
<laughs> Niye ki Nevin Hanım'ın başarısından sonra mı diyor?
Başarısını yani hayranlıkla izledikten sonra şu an çok utanıyorum kendimden.
<laughs> Tövbeler olsun. Niye be Ayşe Hanım, Allah Allah.
Ne bileyim bir şey beceremeyeceğim gibi.
Yok yok, beceririz.
<laughs> İnşallah.
Masaya oturanla aynı takımdayım ben Ayşe Hanım. Niye öyle diyorsunuz?
Teşekkür ederim Mersi.
Halledeceğiz. Bir saniye durun bir.
Tamam.
Var mı selam göndermek istediğiniz kimse?
Sevdiğim herkese daha önce selam göndermiştim. Tekrar sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Çok güzel, harika.
Ve
Yoğurtladınız yine bizi. Çok yalnız geldiniz.
aslında Numan Bey'le geldik.
Ha.
Geçen hafta tanıştık.
Evet.
Yakın yerlerde oturduğumuzu öğrendik ve beraber geldik bu sefer de programa.
Aa, çok güzel.
Evet.
Birbirinize destek oluyorsunuz.
Aynen. <laughs> Ve arkadaşlarıyla tabii ki.
Ay ne tatlı.
<laughs>
Arkadaşlarıyla. <laughs> Onları saymak istemedim başta ama onlar da geldi diye.
Hadi. <laughs> Unuttum, pardon.
<laughs> Peki Ayşe Hanım. Ne yapalım, başlayalım mı? Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Lebiderya'da yapılan büyük ve gösterişli ev. Büyük ve gösterişli ev söyleyin.
Köşk.
Daha böyle, daha güzeli. İstanbul'da çok var bunlardan.
Hiçbir harf alayım.
Aldık. Y.
Yalı.
Yalı doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli yine tek kelime bakalım. Suya alınmış yiyeceklerden kalan artık.
Posa.
Posa doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Özel isim sormaya karar vermiş bizimki. Yine coğrafya, hayırdır inşallah. Etli ekmeğiyle ünlü İç Anadolu bölgesiyle.
Konya.
<laughs> Konya doğru cevap. Pardon. Ben coğrafya ve gezi falan hayal etti sandım. Yine acıkmış tosunumuz. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Yaşam alanında yapılan temizlik, ütü, bulaşık gibi her türlü uğraş.
Ev işi.
Ev işi doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Farsça kökenli bir sözcük. Yine tek kelime bakalım. Bir yerin düzen ve güvenlik içinde bulunması durumu.
Harf alayım.
Aldık. S. Emniyette böyle bir birim var.
Asayiş.
Asayiş doğru cevap. Yine altı harfli yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım. At süren sporcu.
<laughs> Durdum.
Evet.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Joker değil.
Hayır.
Tamam değil. Doğru.
İ.
Binici.
Binici doğru cevap. O <laughs> galiba jokey demek istediniz.
Joker.
<laughs> Allah'tan onu sormamışız. Aşağı mahvoluyorduk yoksa. Efendim 7 harflerdeyiz. Birleşik bir kelime soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Bırakmak fiiliyle birlikte birini yapayalnız, kimsesiz, zor bir durumdayken terk etmek anlamında kullanılan bir tabir.
Başıboş.
Hayır.
Yapan.
Bu şey, yani aldık bir tane.
Harf alayım.
Hı.
Bırakmak.
Beni böylece bırakıp gittin.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ü. Ayağınız takılıp düşünce nasıl düşersiniz?
Yani <laughs> hiç gelmiyor şu an.
Ayşe, pilates falan yapıyor musunuz?
Nasıl? Evet. <laughs> Ama
Ha. Mesela size yatın dediler. Nasıl yatıyorsunuz?
sırt üstü, yüzüstü, yüzüstü.
Yüzüstü doğru cevap.
<laughs> Kalmadı.
<laughs> Yarışmanın tam ortasındayız şu an Ayşe Hanım. 3200 puanımız var. Çok iyi puan. Şimdiye kadar 5 harf kullandık. Orada da çok iyiyiz. 14 harf var daha kullanmak isterseniz kullanabileceğiniz. 2 dakika 11 saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor.
Ömer Bey'den korkuyorum.
Ömer Bey'den korkmakta haklısınız. Ben de korkuyorum kendisinden. Yani yarışmadaki puanlar yetmeyebilir, üstüne puan eklemek zorunda kalabiliriz gibi bir şey olmasından endişe ediyoruz.
O yüzden kendim geçeyim yeter.
Kendinizi geçin.
Ya da kendim de kalayım hani.
Kendinizde kalın.
<laughs> Burada.
Kendinizde kalmanızı öncelikle biz her anlamda <laughs> Ayşe Hanım <laughs> şey yaparız, dileriz ama geçerseniz de ne hoş olur.
Tamam inşallah.
<laughs> Kendinizden geçmeyin. Kendinizi <laughs> geçin isteriz biz. <laughs> 7 harflerle devam ediyoruz efendim. Mastar almış Türkçe kökenli bir birleşik kelime zannediyorum bu. Gelsin bakalım. Gebelik döneminde bazı yiyeceklere karşı aşırı düşkünlük göstermek.
Aşermek.
Aşermek doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Yoksunluk eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım yazık bunun nesi yok. Giyim kuşamına bakımına dikkat etmeyen insanlar için kullanılan bir tabir.
Kılıksız.
Kılıksız doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Çalıştırılan, işletilen, bakılan bir şeyin verdiği sonuç veya bu sonucun niceliği.
Harf alayım.
Aldık. D.
Performans geliyor mi?
Hayır.
Kalite. Harf alayım.
Harf aldık. R.
Harf alayım.
Harf aldık. I. Verim gibi bir şey.
Randıman.
Randıman doğru cevap. Efendim 9 harflere geçtik. Tek kelime mastarla bitiyor ve argodan geliyormuş. Aa, bakalım ne geliyor. Argoda kovulmak, kapı dışarı edilmek anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık. T.
Harf alayım.
Aldık. Ş.
Şutlamak.
Ne?
Şutlamak.
Bir harf eksik.
Şutlanmak.
Şutlanmak doğru cevap. Efendim 9 harflerdeyiz. Tek kelime yapım eki almış. Gelsin bakalım. Beklenmedik bir durum karşısında akıl karışıklığı, duraksama ya da hayretle tepki verme hali.
Beklenmedik. Yani kala kalma.
Değil. Yani nasıl kala kalma?
Şaşırma.
Ne?
Şaşırmak.
Ne?
Şaşkın olma.
Ha?
Şaşkınlık.
Şaşkınlık doğru cevap.
Güzel.
10 harfleri geçti. 41 saniye ve 9 harfimiz var elimizde. İki kelime istediğimiz cevap dil bilgisinden geliyor. Hadi bakalım ne geliyor? Dil bilgisinde sözcük türetilirken ya da ek alırken bir harfin kaybolması.
Ünlü düşmesi, harf düşmesi.
Evet.
Harf düşmesi, ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi.
Çok uzun bunların hepsi.
Ne düşmesi?
İşte nedir? Harf aslında bir nedir?
Ayrı. Ses düşmesi.
Ses düşmesi doğru cevap. Son soru. İki kelime, ikinci kelimede bir edat.
Edat.
Hadi buyurun. Siyaha yakın koyu renkler için kullanılan bir benzetme sözü.
Gibi olacak o zaman. Ne siyaha yakın? Kapkara, yok, kararmış, karar.
Alın harf alın duruyor orada.
Harf alayım.
Evet aldık. T.
Katran gibi.
Katran gibi doğru cevap.
Ayşe Hanım 8700 puan aldınız. Çok tebrik ediyorum. Yani endişeli mendişeli bayağı iyi bir puanla çıktık buradan. Harika yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Siz de memnunsunuzdur diye umut ediyorum.
Evet, 8400'dü.
Evet, 8700.
Düşmedim, kendimde kaldım.
Çok şükür.
<laughs>
Kendinizi geçtiniz, kendinizden geçmeden. Harika oldu. 15 saniyede arttırdınız. Yani Ömer Bey'i zorlama ihtimali olan her şeyi yaptınız.
Evet.
Bundan sonrası artık yaslanıp birincilik koltuğunda arkanıza seyredeceksiniz. Ömer Bey ne yapacak? Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Hanımlar beyler, Ayşe Hanım'ı alkışlarla birincilik koltuğuna gönderiyoruz ve son finalistimiz Ömer Bey geliyor.